Biz standı verildiği günden bu yana mahalle mahalle, sokak sokak bütün adaylarımızla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Gerçekten halkta e, coşku ve e, AK Parti'ye e, tepki büyük bu yönde. Halkın Yeşil Sol Parti'ye gerçekten umut ve bağlayıcı bir e, yönü var. Halkın içerisinde de geziyoruz. Bunu çok güzel görüyoruz. Urfa halkının da bu baskılara karşı e, sandıkta e, büyük coşkuyla oyunu e, büyük e, Yeşil Sol Parti'ye vereceğinizde eminim. E, bunda da güvencim, güvencemiz sonsuzdur. E, halkın tepkisi bu yöndedir. E, biz buna inanıyoruz Yeşil Sol Parti olarak. Hedefimiz büyük. Gerçekten biz halklarımız için adalet, demokrasi, barışı, e, biz bu temelde hareket ediyoruz ve bununla beraber halkımızla birlikte halkın halkımızı esas alıyoruz aslında. Biz halkın talepleri neyse biz onları hesaba, hesaba alıyoruz ve halkımızla birlikte olacağız. Umudumuz büyük. on dört Mayıs'ta e, bütün halkımızla e, demokrasiyi, adaleti, öncelikle Emine Şenyaşar anneye adaleti getirmiş olacağız. O annenin e, iki yıla yakın adliye önünde oturmuş olması gerçekten bu e, Urfa için büyük bir ayıptır. Bu bütün dünyaya sesini duyuran ama Türkiye'ye bir türlü duyuramayan bir anne. Onun için de adalet mücadelemiz için devam edecek. Halklarımız için mücadelemiz devam edecek ve biz bundan çok umutluyuz. Başaracağımızdan eminiz. Serkeftin bütün halkımıza.
Ama inşallah serkevin. Ama düşman banxın inşallah. Ama Yeşil Sol Parti inşallah serxine. Be Cumhurbaşkanı cem serkevin inşallah. Düşman tekere inşallah. Bes ena برا خونا بساکنه. بس برا زاری من نکردن حبس زندانا برای حبس زندانا درکون ای سری چیه ورنه مال. و هم وید غازن. ام دغازن سوی تجربه سر سروک راکن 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 راکن. و یا خاکم بدنه Yeşil Sol Parti'den. O kam serkevin inşallah.
Kadınların özgürlüğü için, gerçekten kendi geleceğimiz için Yeşil Sol Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum ki vereceğim zaten. Hani o şekilde. Özgürlük, e, hani düşüncelerimize biz gençlere, gençlerin düşüncelerine daha yatkın olduğu için Yeşil Sol Parti, kesinlikle bu partiye oy vereceğim. Kadınların hani her türlü her açıdan destek veren, kadınlara yönelik hani şiddete vesaire, hani kadınların eve kapatılması, şiddet, tecavüz olayları vesaire, hani düşünce olarak, parti olarak Yeşil Sol Parti daha baskın geliyor hani düşüncelerime göre. Ki bunların hepsine de engel çıkabilecek tek yani parti Yeşil Sol Parti diye düşünüyorum. Tüm kadınların kendi özgürlükleri için, geleceği için Siyasal anlamda, ekonomi anlamında, kadın özgürlüğü anlamında, eğitim anlamında her türlü hani her açıdan Yeşil Sol Parti'nin geleceğimiz için çok iyi bir parti. Bize hani biz kadınlara yön verebileceğini düşünüyorum. Biz kadınların hayatına en güzel şekilde dokunabileceğini düşünüyorum. O şey, yani o yüzden tüm genç, yaşlı fark etmeksizin tüm kadınları Yeşil Sol Parti'ye oy vermeye davet ediyorum.
E, oyumu Yeşil Sol Parti'ye vereceğim. Bunun sebebi e, ülkedeki ekonomik sorunlar, eğitim sıkıntısı, gelecek kaygısı. Bu faşist düzene karşı oyumu Yeşil Sol Parti'ye vermek istiyorum. E, Umut Yeşil Sol Parti'de. E, gençler umudu Yeşil Sol Parti'de görüyor. Biz e, genç kadınlar olarak, gençler olarak Riha'da zaten büyük bir değişimin farkında. Yeşil Sol Parti'nin etkisini hissediyoruz gençler olarak. Umarım seçimde de on dört Mayıs'ta da bunu göstereceğiz Rihalılar olarak. İnanıyoruz, oyumuzu da Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz. Riha'nın hani Türkiye genelinde çok büyük etki yaratacağını düşünüyorum. Riha değişirse her yer değişir diye düşünüyorum gerçekten. Ee, inanıyorum ki burası değiştiğinde tüm Türkiye'de değişecektir. on dört Mayıs'ta göstereceğiz Rihalılar olarak.
Ez ê xwe bidim Partiya Çepa Kesk. Ê partiya me em jê hez dikim. Ewil de tim didin wana. İnşallah wê qezenç ke, wê bi ser keve, wê tim û tim her îş rind bibe, dorxî bibe, înşallah ba Xwedê bi ser keve. Gelê Rihayê gişkî werin, hemî werin qezenç ke, partiya me înşallah wê qezenç ke. Wele bira edalet were, xweşî were, bira barış çêbe, bira hepsî werin berdanê, her kes bira were. Em ê êdî qilî êdî bi Kılıçdaroğlu. Partiya me înşallah bi ser kev, înşallah em ê qezenç kin. A înşallah ba Xwedê em ê ser kev, hepsiya berdin. Wele Kurd înşallah gî werin, Kurd û gişkî werin. Urfa gî werin rayê xwe bidin êkê, gişkî werin em gî kurmanc, gî meriye evin.
Öncelikle çocuklarımızın geleceği için, daha aydınlık bir ülke için, adaletli bir ülke için, daha güzel bir gelecek için tabii ki Yeşil Sol. Yani ondan başka bu seçenekte bir partide göremiyorum zaten, yok. Benim gözümde yok yani. Kadınlarımızın daha rahat, daha ekonomik yönden daha kendine özgüvenli olarak yaşayabileceği bir ülke için Yeşil Sol Partisi. Zaten kadının olduğu yer çiçek bahçesi yani. Kadının elinin değdiği her yer güzelleşiyor yani. Kadınsız bir dünya, bir siyaset düşünülemez. Kadınların her ortamda bulunması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani kadınların kendini daha iyi ifade edebildiği bir parti, daha rahat olduğu bir parti. Yani bu rahatlığı hiçbir parti veremez. Yani en demokratım diyen parti bile böyle düşüncede değil yani bana göre. Kadın hep ikinci planda. Yeşil Sol'da günümüzden yani diğer partilerde H D P'de, D E P'de kadın hep öncelikli oldu. Yani kadınların en yani bu onun için yani Yeşil Sol'a daha çok empatisi var. Ya ben kadınlara söylüyorum, eşlerinin e, iradesinde değil, ailesinin iradesinde değil, kendi hür fikirleriyle, kendi iradeleriyle Bu yola baş koysunlar. Yani kendi fikirleri olsun. Kendi düşünceleriyle bazı yollara başvursunlar. Sırf ailem istiyor, kocam istiyor, oğlum istiyor diye değil. Kendi hür iradeleriyle. Nerede rahatlarsa oraya gelsinler. En rahat yer de Yeşil Sol Partisi bir kadın olarak.